Şimdi biliyorsunuz bu hayatta herkesin değiştirmesi gereken, sorun yaratan bir döngüsü ya da döngüleri vardır. İşte bazı insan çok öfkelidir, öfkesini kontrol altına alamaz. Bazı insanlar çok içine kapanıktır, duygularını paylaşamaz. Bazı insanlar çok fedakardır ve bu döngülerin anlaşılması, gözlemlenmesi ve yavaş yavaş değiştirilmesi gerekir. Fakat toplumlarda da bu böyledir. Buna toplumsal döngü deriz. Mesela Almanların toplumsal döngüsü çok çalışmaktır, iş bağımlılığıdır. Amerikalıların toplumsal döngüsü toksik pozitifliktir, fazla pozitif olmaktır. Japonların toplumsal döngüsü hayır diyememektir, bir insanı üzme endişesidir. Peki hiç düşündünüz mü? Türk toplumunun döngüsü nedir? Yani en sık rastladığımız, en yaygın ve en çok sorun yaratan davranış kalıbı bizim toplumumuzda sizce nedir? Şimdi ben geçenlerde bununla ilgili bir şey okudum. Dünyanın en agresif ırklarından biri Türkler diye seçilmiş. Ben öyle olduğunu düşünmüyorum. Ben bizim toplumsal döngümüzün, yani ana sorun yaratan döngümüzün narsistlik olduğunu düşünüyorum. Şimdi burada narsistlik yanlış anlaşılmasın çünkü çok yanlış bilgi veriliyor. Narsistlik bir insanın kendini çok beğenmesi, kendini çok sevmesi değildir. Tam tersi. Narsistlik bir insanın zor duygularını, karmaşık duygularını, eksik taraflarını, kusurlarını reddetmesi, sahiplenememesi demektir. Yani karanlık tarafıyla yüzleşememesi demektir. Şunu çok duyarız değil mi? İşte ben çok rasyonel biriyimdir. Asla kırılmam, üzülmem, öyle ağlamam, küsmem. Ben çok sakin biriyimdir. Asla e, öfkelenmem, asla sinirlenmem. Ben çok güçlü biriyimdir. Kolay kolay üzülmem. Ben sevdiğim birini asla kıskanmam. İşte tüm bu yorumların altında narsistlik yatar. Narsizm siyah beyazcılıktır. Ben buyum, o olamam. Ben beyazım, siyah olamam, gri asla olamam. Narsizm insanları, davranışları, duyguları siyah, beyaz, olumlu, olumsuz, güçlü, güçsüz, negatif, pozitif diye ayırır, ayrıştırır. Oysa öyle midir hayat? İnsan ruhu öyle midir? Bir insan grilerde saklıdır. Bir insanın bir sürü rengi vardır. Bir insan sadece bir şey olamaz. Dünyanın en iyi insanı bile içinde garip duygular barındırabilir. Kötü dediğimiz, ki iyi kötü diye ayrılmamalı ama kötü dediğimiz duyguları içinde barındırabilir. Dünyanın en akıllı insanı budalaca fikirlere sahip olabilir. Dünyanın en güçlü insanı, ben güçlüyüm diyen insana gün gelir yıkılabilir, üzüntüden mahvolabilir. Dediğim gibi bir insan sadece bir şey değildir. Fakat narsizmde şöyle bir yaklaşım da vardır. Ben seviyorum, asla sevdiğim insanı kıskanmam.
Asla hiddetlenmem, yani keskindir, yine siyah beyazdır. Mesela bununla ilgili de örnek vereceğim. Bir anne kız çocuğunun mutluluğunu, mutlu evliliğini, dış görünümünü, güzelliğini kıskanır mı? Normal midir bu? Ya da bir baba oğlunun gücünü, kudretini, mal varlığını, boyunu, posunu kıskanabilir mi? Bir kardeş kardeşinin başarısını kıskanabilir mi? Bir insan en çok sevdiği insandan nefret edebilir mi bir süreliğine ya da uzun bir süreliğine? Bunlar normal midir? Evet, bunların hepsi normaldir, insanidir, doğaldır. Bu duyguları içinde barı, içinizde barındırmanız sizi kötü biri yapmaz. Sevginizi kusurlu, noksanlı yapmaz. Zaten bizdeki karıştırılan nokta budur. Zararlı olan, sağlıksız olan duygu değildir, davranıştır, davranış kalıbıdır. Şimdi ona da örneklendireceğim. Mesela kıskançlığını kabul edemeyen, sahiplenemeyen ebeveyn eğer çocuğunun başarısını kutlayamıyorsa, sessiz kalıyorsa, yetersiz görüyorsa, garip yorumlar yapıyorsa işte zararlı olan, sağlıksız olan bu davranış kalıbıdır. Kıskançlığın kendisi değildir. Ya da çocuğuna çok öfkelenen biri ara ara o öfkenin sebebini anlayamıyorsa, o öfkeyi irdeleyemiyorsa, yargılıyorsa ve gün gelip bir gün çocuğuna tokat atıyorsa işte zararlı olan odur. O sahiplenilmeyen öfkenin şiddete dönüşmesidir. Davranış şeklidir, öfkenin kendisi değildir. Ve nitekim öfke de diğer duygularda sahiplenmediğimiz zaman, farkına varmadığımız zaman, farkındalık çemberine almadığımız zaman işte o zaman toksik davranışa dönüşürler. Yani zararlı olan duygular değildir. İçimizde bin bir türlü duygu barındırabiliriz ama zararlı olan o duyguların biz farkına varmadan, adlandırmadan davranışa dönüşmesidir. Ve ben aslında sadece öfke, kıskançlık değil bence bizim toplumumuzda kabul edilmesi zor olan duygular içinde. Bir de kırgınlık da var. Mesela şunu da çok duyuyorum. Ama ne arayacağım? Aramıyorsa aramasın. Hiç umurumda bile değil. Ne yapayım artık yani? Aslında bir kırgınlık var ortada. Ama kişi o kırgınlığı sahiplenip ifade etmek yerine ne yapıyor? Küsüyor, surat yapıyor, mesafe koyuyor, ifade etmiyor. Yine sahiplenilmeyen, yer açılmayan, kabul edilmeyen o duygu toksik davranışa yol açıyor ve ilişkide bir sorun yaratıyor. Ve nitekim sanırım kırgınlık da aslında arkasında utanç duygusu, mahcubiyet ya da reddedilme korkusu yaratan bir duygu. Ama o da yine sahiplenmekte zorluk çektiğimiz duygulardan biri diye düşünüyorum. Ve bizim toplumumuzun işte ana sorunu bu.
O kabul edemediğimiz duygular bir şekilde ilişkilerde sorun yaratıyor. O yüzden de hep işaret parmağı dışarıyı gösteriyor. İşte o çok ukala biri, o çok bencil biri, o çok toksik biri, o çok ahlaksız biri, o çok zararlı biri. Neden oluyor bu? Çünkü bir insan kendi içinde barındıramadığı, kabul edemediği duyguları bir başkasında gördüğünde elbette ki yargılar, kınar ve eleştirir. Ama o eleştiri anları çok önemlidir. Bizim için altın değerindedir. Terapiye de eleştiri geldiği zaman, dedikodu geldiği zaman biliriz ki o bir keşif anıdır. Ne zaman ki böyle yapıyorsunuz, o anı durdurun ve kendinize yöneltin işaret parmağınızı. Diyelim ki birinin e, davranışlarını çok saçma buluyorsunuz. Çok çılgınca, çok ölçüsüz geliyor size. Eleştiriyorsunuz, kınıyorsunuz. İşte o zaman kendinize yöneltin. Acaba içinizdeki o saçmalama isteğiyle, çılgınlık isteğiyle mi yüzleşemiyorsunuz? Aslında o yargıladığınız duygu kendi içinizde mi barınıyor? Ya da diyelim ki birinin kırgınlığını, ağlamasını, acıyı ifade etmesini kurban olarak görüyorsunuz. Katlanamıyorsunuz, dinleyemiyorsunuz bile, eleştiriyorsunuz. İşte o zaman yine kendinize yönelin. Acaba kendi kırgınlıklarınızla, kendi zor duygularınızla, gözyaşlarınızla mı yüzleşemiyorsunuz? Bunu zayıflık olarak mı, güçsüzlük olarak mı görüyorsunuz? Bütün o anlarda, yargılama anlarında lütfen işaret parmağınızı kendinize yöneltin. Ve işte bu bizim toplumumuzdaki hataları kabul edememe, özür dileyememe, karşı tarafın perspektifini bazen görememe ya da sorunlara atağa geçerek yaklaşmak, savunmaya geçerek yaklaşmak. Bütün bu döngülerin altında ben bu anlattığım kolektif narsizm yatıyor diye düşünüyorum. Yani karanlık tarafımızı içimize alamamak, sahiplenememek ve toplumdaki ayrışmaların, aile içindeki çatışmaların, ayrışmaların, küslüklerin, dostluklar içindeki anlaşmazlıkların, evlilik problemlerinin de ana kaynağının genellikle bu olduğunu düşünüyorum. Lütfen sizden rica ediyorum, unutmayın, sağlıksız olan asla ve asla içinizde barındırdığınız, olumsuz diye adlandırdığınız duygular değildir. Sağlıksız olan o duyguları adlandıramadığınızda toksik davranışa dönüşmesidir. Ve lütfen kıskançlık, hiddet, öfke, endişe, korku, gözyaşı, mahcubiyet, ezilmişlik, küçümsenme duygusu, bütün bunlara yer açın, alan açın. Göreceksiniz, duygularınızı adlandırdıkça, alan açtıkça O kaslarınızı esnettikçe duyguların yoğunluğu da azalacak ve toksik davranışa dönme olasılığı da azalacak. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. En kısa zamanda görüşürüz. Hoşça kalın.